Devam ettiriyoruz yani. Buranın insanları e, sıcakkanlıdır yani. Yani paylaşmasını sever. E, yani yardımsever insanlar yani. Her şey yani böyle ne diyeyim başka semtlerin insanı gibi değil yani. Her şeyi paylaşması bilen insanlar yani. Burada mesela araba çekeriz. İşimiz yoğun, kahvede millet yardıma gelir, malı indirir yani. Burada böyle de. Dükkanı burada komşumuz var, bırakır gideriz. Biz gelene kadar bakarlar yani. Buranın insanları tok gözlü. Fakir ama tok gözlü. Hani diğer semtler gibi değil. Şimdi gidersin adam çok zengin ama bir çay bile ısmarlamaz. Gidiyorsun mesela misafirliği çoktur. Ama buradaki adam cebindeki beş milyonu iki buçuk üç tane paylaşır yani. Öyle bir özelliği var yani. Şimdi Cankurtaran'ın e, karakteri burada namuslu, düzgün, iyi yani böyle insanların yeridir yani. Üçkağıtçıların yeri değil. Zaten barındırmazlar burada. <laughs>
Sultanahmet'in kucakladığı Cankurtaran'da tarihi ahşap evlerin çoğu bugün otel olmuş. Ancak geçmişte olduğu gibi ahşap evler bugün de ayaktalar.
Bu cadde Akbıyık Caddesi. Sultanahmet'in en güzel, en geniş caddesi. Turizme hitap eden bir cadde. Yani bütün Avrupa ülkelerinden gelen turistlere hizmet veriliyor burada. Turistler de burayı çok seviyor. Yazın özellikle akşamları çok kalabalık oluyor. Ee, kışın da içeride iş olduğu için pek gözükmüyor kimse sokakta. bin dokuz yüz doksan yılında Urfa'dan geldik. Sultanahmet'e direkt geldik o zamanlar. Ee, çalıştık burada. İşçi olarak çalıştık. Belirli bir süre çalıştıktan sonra kendi kendimize iş yeri açtık. İş yeri açtıktan sonra kardeşlerimiz geldi. Beraber çalıştık. İş yerlerimizi çoğalttık. Sultanahmet'te büyüdük yani. Aşağı yukarı yirmi yıldır buradayız. Sürekli biz restoran işiyle uğraştık. Ondan sonra otelciliğe başladık. Otel falan açtık.
Cankurtaran semtinde aşağı yukarı kırk sekiz kırk sekiz elli senedir ben oturuyorum ve hiçbir yere de gitmem. İş yerim de burada, dükkanım da burada. Her şey, buradan askere gittim, burada ilkokulu okudum, burada evlendim. Cankurtaran semti çok eski bir semt.
Yani şu an İstanbul'da bu, yani bütün aşağı yukarı semtler bozulmuştur. Sultanahmet semti bu semt bozulmamıştır. Çünkü bütün her şey aynı, evler aynı. Ama tabii bu biraz da evlerin tekrar yapılıp elden geçirilmesini istiyor. Çünkü artık evler kullanılmaz derece oldu yani. Artık eskiye dönüş olmadı. Eskiyi şöyle arıyoruz. İnsanların birbirine olan saygısını arıyoruz sadece. Eski olarak. Başka bir şey aramıyoruz. Kalmadı. Eski saygı, insanların saygısı kalmadı. Çünkü İstanbul ne bileyim azalıyor herhalde. Bir yandan çoğalıyor ama bir yandan da azalıyor. O eski insanlar azalıyor. Yani burada değişmeyen tek şey yollar, evler değişmeyen tek şey. Başka değişen hiçbir şey yok. Aynı gene.
Cankurtaran önünden geçen trenlerin, rayların kucağında her daim sallantıda.
yetmiş dörtten beri burada oturuyoruz. Memlekete gittik, tekrar geldik, tekrar oturuyoruz. Burası çok güzel bir yer ama eski güzelliğini kaybetti. Çünkü halıcı oldu, otel oldu. Yani buraya ilk geldiğimde buranın yani yeni gelene karşı çok e, komşuluğu vardı ama şu anda yok. Trenden dolayı rahatsız olunmaz mı? Olunuyor tabii ki. Öyle bir an oluyor ki öyle sesli geçiyor, uykudan bölünü, bölünüyorsun, uyanıyorsun. Hadi gel gel bakalım uyu sen ondan sonra. <laughs> Deprem olsa ben korkmam çünkü her an sallantıyla yaşadığımız için. İlla ki yerine göre tabaklar bile yıkılıyor. Biz alıştık artık.
Sirkeci tren istasyonundan kalkan banliyö treninin ilk durağı Cankurtaran. Bazı evler banliyö treninin geçtiği hatla karşılıklı ya da tam yanı başında. Aslında biz bu manzaraya çok eski Türk filmlerinden de aşinayız.
Sirkeci'den kalkan banliyö treninin ilk durağı Cankurtaran. Sağlı sollu ahşap evlerin çevrelediği tren yoluyla birlikte yaşarlar Cankurtaranlılar.
<laughs> Beni nereye götürüyorsun?
Ne bileyim be.
Amcam haber alırsa vurur ikimizi de.
Nasıl yani? Onun haberi yok mu? Hani dükkanda iş filan?
Hiç haberi olur mu şekerim? Vallahi keser ikimizi de.
Yıllarca Türk sinemasına doğal bir film platosu olmuş Cankurtaran.
Nereye şekerim, daha bir şey yapmadım.
Özellikle Kemal Sunal'ın pek çok filmine ev sahipliği
Ama ne güzel konuşuyordun.
Başka zaman inşallah.
yapmış tren yolu.
Aa, bana bu kadar ümit verdikten sonra kaçamazsın.
Ne zaman verdik be?
Niye beni buralara getirdin? Kandırdın beni. Siz erkekler hep böylesiniz. Halbuki ben mutlu bir yuva.
Hadi ulan sen de.
<laughs>
İsmim Abdi Algör. bin dokuz yüz otuz üç doğumluyum. Oturduğum yer Cankurtaran. Çoluğum çocuğum benim yanımda değiller, ayrılar. Herkes kendi derdinde, kendi işinde uğraşıyorlar. Ben önceden Türk sinemasında yardımcı aktördüm. Efendim Kemal Sunal'ın bir sahte kabadayı, efendim şeylerden, yani çok filmlerde oynadık ama en çok filmim Kemal Sunal'la. Dövüş sahnelerinde. Türk sinemasında biz şey yaptık, bizlerse hiçbir şey olamadık. Ya, Cankurtaran'da aşağı yukarı yetmiş altı senedir bu muhitin adamıyız. Cankurtaran hep aynı, hep aynı durum, değişen bir şey yok. Neyi farklı burada işte, muhit yani. Komşularımız, şeylerimiz, bunlar böyle bir insanlar. Çoğu zaten filmler burada geçiyor ve diğer arkadaşlarımız bu muhitte geliyor. Türk sineması çok değişen bir şey oldu ama bizi takdir eden olmadı. Bizlerse öyle kaldık gittik işte. Buna da şükürler olsun, hamdolsun.
elli dokuz yaşındayım. elli dokuz senedir burada yaşıyorum. Cankurtaran hiç değişmeyen bir yer. Cankurtaran hiç ama hiç değişmeyen bir yer. Ne bir çivi çakıldı, ne bir boya yapıldı. Ama böyle daha güzel. Karışmasınlar yani. Ya ufak ufak geliyorlar, yıkıp yıkıp geliyorlar. Otel yapmaya çalışıyorlar ama şuraya ellemesinler yani. En azından şuraya ellemesinler. Buranın bir anısı var insanlarda. Anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. Yani dokunmasınlar buraya. Cankurtaran çok güzel bir yer. Bütün e, filmler, filmlerin çoğu, dizilerin çoğu hepsi burada yapıldı. on on altı yaşındaydım. Köroğlu filmi çekiliyor. Fatma Girik, Cüneyt Arkın. Sokulu Paşa, Sokulu Paşa Camii'nde. Ben orada oynadım. Nalbant çırağıydım. Nalbant da Kadir Savundu. Şu anda ailem Alanya'da. Dünyanın en güzel yerinde. Hanımım orada, iki tane kızım orada. Ama ben doğduğum evdeyim. Gidemiyorum. Burayı bırakamıyorum. Bırakamam. Bu bir hastalık yani.